Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evet, hemen dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Elifba harflerini öğrenmeye başlıyoruz. Her şeyin bir ismi olduğu gibi Arapça harflerinin de birer ismi var. Bugünkü dersimizde sadece bu isimleri öğreneceğiz inşallah. Bakın şurada görmüş olduğunuz harfin adı Elif. Şu B, T, S. Bu biraz peltek sevgili arkadaşlar. Peltek bir harf. Dilimizi dişlerimizin arasına alıp sesimizi çıkarıyoruz. S, Cim, H, H. Bu harfimiz de kalın sevgili arkadaşlar. Kalın. H, Dal, Zal. Bu harfimiz de peltek. Ra. Bu harfimiz de kalın. Bazı durumlarda ince olabiliyor. İlerideki derslerde inşallah göreceğiz. Z, keskin Z, Sin, Şin, Sat, kalın sevgili arkadaşlar. Dat, kalın. T, kalın. Z, hem peltek hem kalın. Ayn, Gayn, bu da kalın. F, Kaf, Kaf, kalın. Kef, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Şimdi bir tekrar edelim. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zal, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, D, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.